Kürt varlığının daha uzun yüzyıllara dayanıyor oluşu.
İkincisi, bu coğrafyanın bir bölümünde tabii Mezopotamya'ya uzanan bir alanda bir sınır toplumu olarak ama daha önce de bizim yaklaşımımız çerçevesinde o da Orta Asya'dan göçmüş birçok toplum var. Özellikle Kürtleri ve Zazaları biz Türk milliyetçileri, Türk milletinin ayrılmaz bir parçası olarak görüyoruz. Nasıl Azerileri görüyorsak, nasıl Özbekleri görüyorsak, nasıl Kırgızları görüyorsak. Yani bu sadece bir işte aynı coğrafyayı paylaşım değil, aynı zamanda bir kültür birliği olarak görüş. Hakkari'deki kültür ne kadar benim kültürümse Edirne'deki kültür de o kadar benim kültürüm. Hatta sadece Hakkari'deki kültür değil, Süleymaniye'deki kültür de benim kültürüm. Süleymaniye'yi ziyaretim sırasında Süleymaniye valisi şöyle söylemişti. Çok güzel bir yere girdik. Dedi ki, Kuzey Irak'tan bahsediyorum.
Kuzey Irak'tan bahsediyorsunuz.
Ümit Bey burada dedi güzel adına gördüğünüz ne varsa Osmanlı'dan kalan şeydir. Evet, yani bunu böyle bir ortaya koyalım. Peki şimdi terör örgütüyle karşılaştığı zaman devletler ne yapar? İki şeyleri vardır. İki alternatifleri, iki yolları. Bunlardan bir tanesi mücadele ederek yenmek, diğeri ise müzakere ederek bir sonuca varmaya çalışmak. AKP hükümeti iktidara geldiği andan itibaren mücadele yolunu terk etmiş, bunun yerine mücadele edenlerle mücadele etmeyi tercih etmiş ve sonunda da dönmüş Türkiye'ye. Bakın, bununla başa çıkılamıyor. Yapacak geriye bir tek şey kalıyor. Müzakere yöntemini denememiz gerekiyor demiş ve müzakere yöntemine başlamıştır. Milliyetçi Hareket Partisi daha ilk günden itibaren
Her ne kadar müzakereyi sürdürüyor deseniz de en son başbakanın yaptığı açıklama Kürt sorunu yoktur şeklinde. Yani sanki
olabilir. O
Ve
oradan da
olabilir.
açılımlar da tabii yarım kaldı, devam etmedi.
O olabilir. Konuşalım. Onunla konuşalım. O da bir tanımdır.
Devam etmedi.
Konuşalım. Ama eğer siz Kürt sorunu yoktur derken aynı zamanda İmralı'da görüşmelere devam ediyorsanız ve Avrupa'da yaptığınız açıklamada İmralı'da görüşmeler hükümet adına yapılıyor diyorsanız o zaman siz bunu siyaseten meydanlarda Kürt sorunu yoktur da deseniz
Evet.
deseniz de biliyorum.
bir başka şeyi hayata taşıyorsunuz demektir. Ve tekrar soruyorum, iddia ediyorum, İmralı'da anayasa görüşülüyor. Eğer Ümit Özdağ yalan söylüyor diyorlarsa müzakerenin tutanaklarını açıklarlar. Ben kişisel olarak eğer farklı bir şey çıkarsa özür dilerim. Tamam.
Peki İmralı'yla görüşülebilir mi Ümit Özdağ?
Evet. Şimdi bakın İmralı'ya görüşülmüştür hep. Hep görüşülmüştür. Yakalandığı andan itibaren görüşülmüştür. Ama görüşmelerin iki boyutu vardır. İki farklı görüşme türü vardır. Bir istihbarati görüşme vardır. Buna her devlet yapar. Hatta yakalanmadan önce de yapar.
Bunlar yok sayılan görüşmelerdir.
İki,
İki, siyasi muhatap olarak alıp görüşmeniz vardır. Şimdi ikinci tür görüşme gerçekleştirilmektedir.
sizin karşı olduğunuz ikinci tür görüş.
İkinci tür görüşme.
Peki.
Bakın AKP hükümetinin de bu noktaya kolay gelmediğini biliyorum. AKP hükümeti de önce Ahmet Türk'le görüşmek istedi. Ama biliyorsunuz ne dedi Öcalan? Onları muhatap olmaktan çıkartıyorum ve beni muhatap alın dedi. Kabul etmedi hükümet önce. Sonra referandum yaklaşırken şiddet tırmandı. Hükümete şantaj yaptı ve hükümeti kendisini muhatap almaya zorladı. Bu Öcalan açısından stratejik bir başarıydı ve ondan beri de kendisi muhatap olarak alınmış, görüşmeler ne yapıyor? Devam ediyor. Yani hükümet bir yanlış yola, müzakere yoluna girmiştir. Girdikten sonra da müzakere sürecini yanlış uygulamıştır. Peki sonunda neye ulaşılmıştır? Güneydoğu Anadolu'da devlet otoritesi ortadan kalkmıştır. Örgüt belediyeler aracılığıyla bir başka otorite yapılanması oluşturmuştur. Düşünebiliyor musunuz? Şurada 4 kişi oturuyoruz. İçeriye bir saldırgan girse, buraya saldırsa, siz beni korursunuz, ben sizi korurum, hepimiz birbirimizi koruruz. Bu doğal insani reflekstir. Yüksekova'da 4 tane polisin arasından bir polis çekilip alınıyor, linç ediliyor ve diğer 3 polis arkadaşlarının linç edilmesini engelleyebilmek için silahlarını dahi çekemiyorlar. Bu devletin içerisine düşürüldüğü Güneydoğu Anadolu'daki durumun resmidir. Ama sadece Güneydoğu Anadolu'da mı devlet bu duruma düşürüldü? Devlet zaaf içine düşürüldü. Bakın yanımda bazı fotoğraflar getirdim. Bunları gösterebilir miyiz bilmiyorum yakından. Evet, tam alırsanız bakın bu Taksim. 1 Mayıs. Devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli. Teröristler bu heykelin üzerine çıkmışlar ve Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ediyorlar. Üzerine BDP'nin flamasını bağlıyorlar. Yanağına vuruyorlar heykelin. Bir ikinci fotoğraf. Görüyor musunuz rezaleti? Bu utanılacak bir şeydir. Bunun sorumlusu AKP hükümetidir. Eğer birileri Taksim'in ortasında bunu yapmaya cüret ediyorlarsa, ki bu ahlaksızlıktır, o zaman burada bir sorun var demektir. Bu sorunu yaratan hükümetin devleti içerisine sokmuş olduğu zaaf sürecidir.
Yani peki şimdi Altan Tan'ı dinliyoruz. Bir dakika bir şey soracağım.
Evet, tabii. Buyurun.
O da bize bambaşka bir fotoğraf sunuyor. Diyor ki Ya şu kadar insan gözaltına alındı, KCK davası fişleniyor, öldürülüyor, işkence görüyor, cesetler işkence görüyor diyor. O bir hani zulme uğrayan mağdur halktan bahsediyor. Sizse devlet otoritesini hiçe sayan bir şeyden, güçten bahsediyorsunuz.
Evet. Şimdi bakın eğer her şeyden önce demokrasi diyorsak, demokrasi istiyoruz, demokratik talebimiz var diyorsak, o zaman demokrasiyi kabul edeceksiniz.
Hangisi doğru? Hangi fotoğrafa inanacağız?
Bütün yollarıyla, yöntemleriyle. Seçimlere gireceksiniz. Seçimlerde halkı ikna etmeye çalışacaksınız. Ve halkı ikna ederek, istediğiniz noktaya getirerek, onların desteğini alarak diyeceksiniz ki bakın bunu talep ediyoruz ve halk da bunu destekliyor. 20 milyon Kürt var deniliyor. Bu bir iddia. Ama iddia olmayan bir şey biliyoruz. BDP'nin oyu %6,5'u geçmiyor. %93,5 bunun karşısında. Peki bu 6,5 nasıl önemli hale geliyor? Sizi, beni, bizim çocuklarımızı, sokaktaki insanı, ondan sonra İstanbul'da dershaneden evine dönen bir lise öğrencisini veya Güneydoğu Anadolu'da askerliğini yapan, jandarmalığını yapan bir şeyi veya Hakkari'deki imamı öldürerek
Ya sorunu
ve öldürerek önemli oluyor. Öldürerek baskı altına alıyor. Yoksa demokratik bir
yani sayısal değil, şiddete dayalı diyor.
şiddete dayalı tabii ki. Tabii ki şiddete dayalı. Yani şunu da biliyoruz.
Devam edelim.
Binler toplanıyor. On binler toplanıyor. Bunu biliyoruz. Ama bunların toplanma mekanizmalarını da biliyoruz.
O ayrı. Onları da konuşuruz.
Ayrı. Onu da konuşuruz.
Altan Tan, ne diyorsunuz?
Çok derin tarihi tartışmalara girmek istemiyorum. Ama girildiği için bir cümle söyleyeceğim o konudan da alakalı.
Evet, oraya girmeyelim bence.
Ben Türkler Anadolu'ya misafir olarak geldiler. Kürtler destek verdi. Burayı ortak bir vatan haline getirdik dedim. Aynı şeyleri söyledim. Ortak bir vatan. Ve bu ortak vatan haline getirme bugüne kadar da devam etti. Yani Çaldıran Savaşı'nda da devam etti. Ki birçok yanlış şeyler olmasına rağmen o Çaldıran Savaşı'nda mesela Alevi vatandaşların öldürülmeleri, Kurtuluş Savaşı'nda da oldu, Birinci Dünya Savaşı'nda da oldu. Bu süreç böyle geldi. Şimdi 12. yüzyıldan itibaren bu coğrafyaya Batılılar Türkiye adı verdiler denildi. Peki 12. yüzyılda değil, daha 11. yüzyılın sonunda Alparslan'ın torunu Sultan Sencer Kürdistan eyaleti kurdu mu, kurmadı mı?
Kanuni Sultan Süleyman Fransa kralına yazdığı fermanda, ki benim okuduğum dönemde lise kitaplarında vardı, 16 devlet bölge sayarken, bunların sultanıyım derken, padişahım derken Kürdistan'ın da sultanıyım dedi mi demedi mi? 1847'de merkezi Diyarbakır olan Kürdistan eyaleti kuruldu mu kurulmadı mı? Son soru, binlerce Kürt Kürdistan dediği için, sadece Kürdistan dediği için 10 yıl 15 yıl hapis yattı mı yatmadı mı? Bunu noktalayalım. Şimdi gelelim bugüne. Bugün artık mesele PKK meselesini de aştı. Ben bunu birkaç sefer daha söyledim. PKK bir şekilde tırnak içinde tasfiye edilse, şimdi tasfiye etmek istiyorlar ya, dağdan inse, indirilse veya topyekün imha edilse, bu Kürt nüfusunun talepleri bitecek mi? Yani Suriye'deki Kürtler mesela şu an kimliğimiz yok diye mücadele ediyorlar.
İşte Altan Bey çok somut bir şey söyledi Ümit Bey. Dedi ki siz 20 milyon Kürt olduğunu söylüyorsunuz Türkiye'de.
Hayır, 20 milyona yakın diyorum. Bunun rakamını bilen yok zaten.
Her neyse 20 milyona, ya eğer diyor 20 milyona yakın Kürt varsa hadi onu veri kabul edelim diyor.
Çünkü ciddi bir istatistik yok. Evet.
O değil zaten sorun. BDP'nin aldığı oy belli diyor.
BDP'yi tartışmıyoruz ki burada.
Hayır, şunu söylemeye çalışıyor. Siyasi anlamda Kürt kimliğini savunan siyasi partinin aldığı destek ortada. Peki diyoruz bu binlerce insan bölgedeki çıkan ses nedir diye sorduğumuzda da o önemli bir...
BDP'nin aldığı, evet cevabını vereyim. Cevabını vereyim. BDP'nin son il genel meclisi seçimlerinde aldığı o 2 milyon 300 bin oy. Bu seçimde alacağı oy 3 milyonun üzerinde. Bunu hangi nüfusa, yani çarpanla çarparsa, çünkü bütün Kürtlerin hepsi çoluğu çocuğu seçmen değil. En az 6-7 milyonluk bir kitleye tekabül ediyor bu. En az. Yani böyle zannedildiği gibi %6,5 işte 75 milyonun şu kadarı değil. Şu an bahsettiğimiz en az siyasi iradesini oraya koyan kitlenin nüfusu 6 ile 7 milyon civarında. Çoluğuyla, çocuğuyla, küçüğüyle, büyüğüyle. Ve artı AK Parti'ye oy veren Kürtler veya başka partilere oy veren Kürtler soralım, ciddi bir referandum yapalım. Hodri meydan. Siz hiçbir şey istemiyorsunuz. Biz Kürtlükten vaz mı geçtik diyorlar. Hala dini hassasiyeti olan Kürtlerin önemli bir kısmı bu iş AK Parti içinde çözülecek, kimlik haklarımız verilecek, açılım olacak diye bir ümit içerisinde. Yani değilse bunlar, tekrar söylüyorum, soralım, referandum yapalım. Siz Kürtçe ana dilli eğitim istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Sandık koyalım, soralım. Yani BDP'nin dışındaki Kürtlerin biz Kürtlükten vazgeçtik, eski tabirle istinkaf ettik bu işten diye bir iddiaları yok ki. Böyle bir iddia yok.
Onun için yani bu rakamlarla oynamada tamamıyla elastiki bir mevzu. Bugün gelinen noktada ister 6-7 milyon BDP'de olsun, ister bir o kadarı AKP'ye oy vermiş olsun. Yani oy veren vermeyen aile olarak söylüyorum ben. Yani diyelim ki 3 milyon oy da AKP alsın, 6-7 milyon aileye, kişiye, şahse tekabül ediyor. Bu Kürtlerin artık bir şekilde bir statüye, bir isme, bir kimliğe Türkiye'nin bütünlüğü içerisinde beraberlik içinde bir çözüme kavuşması lazım.
Şimdi o Altan Bey şöyle yapalım. Sistematik gidelim. O statüyü konuşacağız ama önce <clears throat> yine Ümit Özdağ'ın dile getirdiği sizin çizdiğiniz çerçeveden ve fotoğraftan bambaşka bir bölge fotoğrafı var.
Evet.
Orada devlet otoritesinin bölgede tamamıyla yok olduğunu, belediyelerin ayrı bir otorite gibi davrandığını, işte en son Taksim'de ortaya çıkan o fotoğrafları da gösterdi. Bu konuda ne diyorsunuz?
Şimdi hiçbir Kürt sürekli sokaklarda çarpışmak, taş atmak, molotof kokteyli atmak, yürümek, dükkanları kapatmak istemiyor. Hiçbir Kürt istemiyor. Bunu Mısırlılar da istemiyor, Libyalılar da istemiyor, Yemenliler de, Suriyeliler de istemiyor. Peki sorunlarınız çözülemediği vakit ve en ufak bir mesele için binlerce ölüm, on binlerce tutuklama yaşadığınız vakit yapacağınız ne var? Yani şu an bütün, mesela en son seçimler meselesi. Bütün Türkiye ayağa kalktı. CHP de teklif verdi. Seçim barajı indirilmedi. Yani demokratik kanallarda mücadele edin deniyorlar. Şu an AK Parti'nin yıllık aldığı, hazineden aldığı yardım 80 trilyon. 80 trilyon. Hatta seçim yıllarında bu rakam,
Ne yapacaksınız? Bunlar tıkalı diye ne yapacaksınız?
yani şiddeti meşru göstermiyorum ben burada.
Hani neye karşılık?
Ama insanlar bir şekilde sivil itaatsizlik, meydanlara çıkma, yürüme, bu tip eylemleri gösterecekler.
Buna kimsenin itirazı yok. O eylem.
Neye itiraz var o zaman?
Neye itiraz ediyorsunuz Ümit?
Neye itiraz var?
Bakın.